Evet, herkese merhaba. Bir süredir ortalarda yoktum açıkçası. Tabii ki kendime güzel bir dinlenme molası da yapmış oldum. Bir yandan da bazı şeyleri sorgulayıp zihnimde kendimle alakalı bir update etmek için de bir fırsat bulmuş oldum. Şubat ayında çoklu bir gezi olasılığı çıktı. Daha doğrusu hani olay benim kontrolümün dışında, bir kısmı kontrolümün içerisinde olsa da bir anda ard arda önce Mısır'a, oradan da çok kısa bir mola sonrasında İngiltere'ye gittim. Bir taraf gelişmemiş bir ülkenin kadim medeniyeti sakladığı bir alanken diğer tarafsa inanılmaz gelişmiş bir toplumun içerisinde hani iki tarafı da aynı ay içerisinde deneyimleme fırsatı buldum. Bu çok ilginç bir deneyimdi. İnsan fark etse de fark etmese de böyle bir kültür şokuyla bir sağa sola savrulup bir dengelenme ihtiyacına gelebiliyor diyebilirim. Şimdi Mısır'a gittiğimde hani geçen podcastlerde de bahsetmiştim. Baktığınızda farlarını bile yakmayan 5000 yıllık kadim bir medeniyeti taşıyorlar bağırlarında ve onunla hala geçimlerini sürdürüyorlar. Onunla kendi varlıklarına değer katıyorlar. Ama hala gelişmekte direniyorlar. Her şeyi o anın fırsatçılığıyla, fiyatlardan tutun, işte trafikte arabaya şeriti uymak yerine tam tersi bulduğu boşluğu doldurarak hızla gitmeye çalışması, farlarını yakmamaları. Ve aklınıza gelen her konuda aslında sadece ve sadece güdüleriyle davranmaya devam ediyorlar. Yani o 5000 yıl öncesinin üzerine bir şey katmışlar mı tartışılır. Çok daha fazlasını bekler insan. Hani böyle bir değere sahiplerse çok daha kendilerini geliştirmelerini beklersiniz. Neyse, uzun lafın kısası, dediğim gibi çok kısa bir süre sonrasında da İngiltere'ye gittim. İngiltere'ye gittiğimde gerçekten benim için, şimdi itiraf edeceğim, bir yıkım oldu. Çünkü İngiltere, ben dünyada birçok yere gittim. Gezmeyi çok seviyorum. Hani çeşitli İtalya'sından aklınıza gelebilecek Uzak Doğu'ya kadar çok fazla yere ziyarette bulundum ve İngiltere benim için hani işte İtalya, Fransa gibi yerlerde o tarihi dokuyu sokaklarda hissedeceğiniz için İngiltere'de de tamam bu var ama bir yandan yağmurlu, insanlar böyle duygusuz, apatik gibi dolanıyorlar. Çok sıkıcı bir yer diye düşünüyordum. Herkes de bana İngiltere'nin inanılmaz güzel geleceğini, oraya giden kimsenin unutamayacağı anlar yaşadığına dair hep kendi anıları olsun, arkadaşlarının anıları olsun bir şeyler anlatıyorlardı.
İngiltere'deki arkadaşım Seda burayı çok seveceksin, burası tam sana göre deyince ohlaya ohlaya kalktım İngiltere'ye gittim. Niye bunu bu kadar anlatıyorum? Çünkü gerçekten çok etkilendim. Gerçekten benim için aslında hayatımı böyle kısa bir süre olsa bile durdurup düşünmeme neden olabilecek kadar bir deneyim yaşattı. Oraya gittiğimde gerçekten evet tarihi doku sokaklarda da var. İnsanlar hani baktığınızda bizim gibi böyle kırmızılar, morlar giymiyorlar. Krem rengin daha hakim olduğu, belki mavinin daha hakim olduğu renklerde ki çorap modellerini değiştirmekte bile bildiğim kadarıyla çok direnen bir ülke orası. Yürüyorlar. Öyle bir sakinlik var. Güneş vardı benim şansıma, yağmurlu olduğu bir dönem olmasına rağmen. Fakat anlamlandıramadığım bir biçimde içimde inanılmaz bir huzur olmaya başladı. Bir yaşama sevinci olmaya başladı. Bunun anlamını merak ettim. Yani neden duygulanımda bende böyle bir değişim oluyor diye sonra gözlemeye başladım. Gördüğüm şeyler aslında ilginçti. Mesela dikkatimi çeken şeylerden biri herkes dimdik yürüyordu. Kaç yaşında olursa olsun. Bizim metrolarımızda bindiğimizde, otobüslerimizde bindiğimizde, hatta sokakta karşılaştığımızda, hatta kendi ailemizde, belki kendimiz bile bir omuzlarımızda bir düşüklük var, bir hani kurbanmış, bir hayat bize ağır geliyormuş gibi bir başımızı öne eğme var. Biz bunu telefon diyoruz, yaşlılık diyoruz, çeşitli sıfatlar kullanıyoruz, nedenler gösteriyoruz ama orada kimse eğik değildi. Herkes çok dikti. Yüzlerinde hiç kimsenin dudak kenarları aşağı doğru inmemişti. Şimdi bu çok önemli bir şey. Bunu sorguladım hemen, spor mu yapıyorlar falan diye sorduğumda evet çok küçük yaşlardan beri çok ciddi spor yaptıklarını ve bunlara önem verdiklerini öğrendim. Ama tek nedeni spor olamazdı. Spor yapan birçok yer var. Şunu gördüm. Zaten benim bu molayı vermeme de sebep olan şey, sokaklarda açıkçası internet çekmiyor. Yani böyle evde özel bir Wi-Fi ağınız varsa bağlanabiliyorsunuz ama sosyal ortamlar veya sokaklar size güzel bir internet ağı sağlamıyor altyapısı. O yüzden de bir tane fotoğraf arkadaşınıza gönderebilmek için bile inanın bana o kadar çok kıvranıyorsunuz ki eninde sonunda ah deyip vazgeçiyorsunuz. Bir de tabii işin negatif boyutu var. Londra'da kapkaç oran durumları çok fazla arttığı için kimse telefonunu da eline alıp pek gezmek istemiyor. Pat diye elinizden kapıp kaçabilecekleri için. Yani sonuçta insanların elinde öyle çok bir telefon yok.
Ve metrolara bindikleri zaman da kaç yaş olursa olsun, ister otursunlar, ister ayakta olsunlar, kitap okuyorlardı. Yani aslında ben Mısır'da o kadim medeniyete yolculuk yapacağımı düşünürken İngiltere'de insanın eski huzurlu doğasına bir yolculuk yaptım ve bu beni çok etkiledi. İnsanların her şeyinin düzgün gidiyor olması, aslında yaşamla savaş halinde olmayıp da daha huzurla seçerek yaşıyor olmalarının bir insanın doğasında nasıl farklılık yarattığını gördüm. Sokakta kimse yüksek sesle tartışmıyor, kimse birbiriyle tartışmıyor. Ortada bir savaş yoktu. Ve insanların savaş olmadığında, yani bu savaş illa sıcak savaş olmak zorunda değil. Ama bizim kendimizi sürekli hayata tetikte durmasını sağlayan bir stres noktası ne insani iletişimde ne yaşam biçimlerinde herhangi bir şekilde yoktu. Ergonomik anlamda da aslında ülke bunu çok destekliyordu. Çünkü mesela sokakta yürürken bizim en çok dikkat ettiğimiz şey gürültünün olmayışından dolayı bütün günümüzü sokakta geçirmemize rağmen yorulmadan eve dönüyor olmamızdı. Yani sadece bacaklarımızda 22 bin adım atmaktan gelen bir yorgunluk vardı. Ama hala bir AVM'ye girdiğimizde bir hani sokakta bulunmanın getirdiği, o kuru gürültünün getirdiği bir zihinsel anlamdaki yıpranmanın ortaya çıkardığı bir yorgunluk olmuyordu. Sonra tabii ülkeye dönünce şunu fark ettim. Aman tanrım bir trafik, aman tanrım bir gürültü, aman tanrım bir korna sesi. Herkes her şeye koşturuyor. Aynı anda yapılacak bir sürü şey var. Dedim ki biz yaşamıyoruz. Tabii insanın bir yanı sorguluyor hemen. Evet yaşamıyoruz ama coğrafya kaderin midir? Kaderin değil midir? Hadi bakalım çık işin içinden diyor. Düşünmeye başladım. Hayat siz düşündüğünüz zaman, soru sorduğunuz zaman her zaman size yanıtları verir. Önemli olan yanıtları yakalayabilmek, yanıtları görebilmek. Ben de tabii o soruları sordum. Tabii hayatın bana yanıt vermesini bekleyerek değil, aman tanrım ben bu duyguyla nasıl başa çıkacağım diye. Çünkü gerçekten döndüğümüzde burası bize çok büyük bir mücadele alanı olarak geldi. Evet, ekonomik anlamdaki şartlarımız belli. Buranın bugüne kadar doğasının, dokusunun getirdiği alışkanlıklar belli. Bir anda her şeyi yaşam kalitesini yükseltecek şekilde revize edebilecek bir altyapı yok. Peki ben bunu toplumdan ayrışarak yapabilir miyim diye kendime sorguladım.
Dedim ki ya dedim ben dedim hani bunu yıllardır söylüyorum. Her zaman bunun örneğini veriyorum. Benim yurt dışındaki hocalarım ki dünyaca en önemli isimler olmalarına rağmen onlarla eğitim alırken konuştuğumda işte bir projeyle alakalı konuştuğumuzda bana rahatlıkla şunu söyleyebiliyorlardı. Aa, ben 4 hafta ormanda bir kulübeye gidip dinleneceğim. Yok ben işte 2 ay ara vereceğim. Hekim bunlar. Ben de tabii ağzım açık bakıyordum. Çünkü bizim burada Türkiye'de hani bir 15 gün senelik izninize gitmeye kalktığınızda bile o kadar çok ayarlama yapmanız gerekiyor ki. Ne o benim canım istedi, bir dinlenmek istedim, bir araştırmayı yapmak istedim diye kalkıp da bir 4 hafta bir ormanda kulübeye gitmem veya işte 2 ay kitap yazacağım diye ortadan çekilmem mümkün değil. Biz her işe aynı anda her şekilde devam ettirmemiz gerekiyor. Ve bunu her zaman işte ne kadar inanmadığımı söylesem bile coğrafya kaderinizdir kısmına ekleyerek dosyalarda evet maalesef böyle diyerek kaderime razı geliyordum. İngiltere sonrasında gerçekten beni şu anda durduğumuz, benim de üzerimde artık kalıntıları kalmaya başlayan o savaş modu beni o kadar rahatsız etmiş olacak ki, o kadar herhalde sorgulamışım olacak ki geçenlerde bununla alakalı çok güzel bir deneyim yaşadım. Moda'ya gelenler bilirler. Moda'da böyle küçük bir pizzacı dükkanı var. Yani 2-3 tane küçük masası olan, hatta ayakta yiyebileceğiniz kadar küçük bir dükkan. Ve saat 2'den sonra açılıyor. Hatta ben onun esprisini yapmıştım. Moda halkı işte gecelerini böyle aktif geçirdiği için işte sabahları uyanmakta zorlandığı için 2'den önce açılmıyor diye. Geçenlerde oraya gittik. Saat 3, 3.30 olmasına rağmen kapalı pizzacı. Tabii 2 olunca açılma saati merak ettik ve tıklattık. İçeriden biri çıktı. Dükkanın sahibiymiş. Daha önce tanışmamıştık. Matthew, karıştırıyor olabilirim. Pardon, Michael. Michael çıktı. Michael Türkiye'ye birkaç yıldır gelip işte pizza dükkanı açarak hayatını sürdüren tatlı bir Amerikan vatandaşı. İşte dedik ki saat 2'de açılacaktı, açmıyor musunuz bugün? Dedi ki, aa dedi kusura bakmayın dedi. Ben dedi mayamı kendim kullanıyorum. İşte mayamı aldım fermente ederken dedi işte şey geç geldi ürünü tedarik edecek kişiler. Aa, bu mayaladığımda da benim hoşuma gitmedi dedi. Pizzamın tadının iyi olmayacağını düşündüm ve açmadım dedi.
Gülümsedik. Bizim için çok ilginç bir yanıt. Ama bir yandan da takdir ettik. Yani işini iyi yapamayacağını düşündüğü an buna ara verebilmesini. Sonra bize ileriki sokakta benzer bir dükkan olduğunu, onun da her şeyi kendi hazırladığını, kendi doğal ürünlerin homemade olduğunu ve onun da Amerikalı olduğunu söyleyerek bizi bir arkadaşına yönlendirdi, Matthew adında. Kalktık oraya gittik. Çok tatlı, gerçekten küçük bir dükkan. Dükkanın içinde oturmaya yer, hani böyle tek bir sıra, bir iki üç tane tabure de bulabiliyorsunuz. Ama Matthew da gerçekten işini özenerek yapan bir kişi. O gün yedik, bir şeyler geçirdik. Gün gitti. Aradan birkaç hafta geçti. Biz toplantı yapıyorduk ve toplantı ekibiyle beraber Matthew'a gitmeyi önerdik. Hani elimize bir şeyler alalım. Böylece hani konuşmamıza da devam ederiz diye bir öneride bulunduk. Matthew'a gittiğimizde Matthew kapalıydı. Ama Matthew içeride. Tıklattık, Matthew açtı. Aa dedi, çok üzgünüm dedi. İngilizce ifade etti. İşte yarın için bir breakfast türü hazırlıyormuş, bir kahvaltı türü. Bunun için bisküvit denilen bir ekmek deneyimindeymiş. 3 gündür bunu deniyormuş. Ve bunu hazırlayabilmek için o ürünün hangisinin güzel olacağını anlayabilmek için 3 günlüğüne dükkanını kapamış. Bu da bana ilginç geldi. Hani benim diyorum ya, Türkiye'de asla insanlar böyle bir ara veremezler. Bizim böyle bir lüksümüz yok. Biz hayatı savaş modunda yaşamamız lazım. Peki dedik. Hadi dedi gelin dedi size dedi o denemelerimi tattırayım. İşte o kahvaltı olarak hazırlamayı planladığı şeylerden tattırdı. Sohbet ettik. O da bizi başka bir yere yönlendirdi. Gene bu sefer Londra'dan gelmiş Türk olan başka biri, gene benzer böyle çok özel ürünleri olan bir küçük dükkanı var. Onunki biraz daha büyük. Hakkını yemeyeyim. Oraya yönlendirdi. Orada yiyebilirsiniz dedi. Tamam dedik. Oraya gittik. Orada otururken konuşuyoruz. Gerçekten çok özenerek işlerini yapan insanlar bunlar. Reçeli bile 72 saatte Fransız usulü yaptıklarını falan anlatıyorlar ve işte çok özel bir şekilde sunumlarını getiriyorlar. Her şeyin kalitesi çok yüksek ve fiyatlar korkunç düşük. Yani normal piyasada alıştığımızın üçte biri fiyatlar. Bunun üzerine sormaya başladık. Dedik yani bu fiyatlar neden düşük? Hani geçinebiliyor musunuz? Bunu cebinizden mi sübvanse ediyorsunuz? Sahibi güldü ve dedi ki bunlar zamlanmış fiyatlar dedi.
Şimdi orada benim beynim bir error verdi. Hani biz ne yapıyoruz diye. Ben oradan bir gaz alarak hemen sorumu sordum. Ya dedim, ben bir şey soracağım dedim. Michael ve Matthew'da da gördüm dedim. Yani yok işte pizzanın hamuru tutmadı, yok breakfast deniyorum diyerek hani bunları 3 gün dükkanı kapattıklarını gördüm dedim. Bana çok şaşırarak Londra'da büyümüş olan bu kişi ve yakın dönemde Türkiye'ye gelmişler. Hepsi bir 4 yıllık bir mazileri var hepsinin. Dedi ki başka türlü dedi nasıl yaptığımız işe konsantre olabiliriz? Öbür türlü iyi bir ürün çıkmaz ki dedi. Şimdi bu yanıt doğru, hepimiz biliyoruz. Ben dedim ki iyi de dedim Türkiye'deyiz dedim. Yani Türkiye'de dedim ekonomik anlamda böyle aralar bize dedim zararlı olabilir dedim. Artı müşteriler aidiyet hissetmeyebilir. Hani müşteriler bu şekilde sürekli bir geldiklerinde bir şey, ürün bulamamaları, 3 gün kapalı, 5 gün açık. Bununla alakalı sıkıntı hissedebilirler dedim. Hayır dedi, biz işimizi daha iyi yapmak için bunu yapıyoruz ve bugüne kadar hiçbir şekilde bunun zararını görmedik dedi. Şimdi burada şu var, kendimle yüzleştim. Kendim bu ülkede bunun bir örneğini görmediğim için bunun benim yaşam şartlarında uygulanamaz olduğuna dair bir tabu inanç geliştirmişim. Yani işte aslında paternlerimiz bu şekilde. Öyle inanıyoruz ki bizden uzakta örneklerini görsek bile asla o örneklerin bu dünyaya, bizim bulunduğumuz küçük alanlara entegre olabileceğine inanmıyoruz. Ama başka ortamlarda büyümüş kişiler gelip gayet güzel bizim şartlarımıza bu doğruları entegre edebiliyorlar. Tabii ki gelişmiş doğrulardan bahsediyorum. Yani bir tembellik niyetiyle yapılan 3 gün açıp 5 gün kapama gibi bir şey değil. İşi daha iyi yapabilmek için zihnin en sağlıklı çalışma sistemini, bedenin en sağlıklı çalışma sistemini, öğrendikleri şeyi, o gelişmişliği hangi zeminle olursa olsun uygulayabiliyorlar. Yani o İngiltere'de bahsettiğim o insanların herkesin dudak kenarlarının orta çizgi veya yukarısında olması, yani aşağı sarkmış olmaması, omuzların öne bükülmüş olmaması, kafalarının öne eğik olmamaları, buna dair işte kitap okuyor olmaları, hayata dair internet çağında internete hayır diyebilmiş olmaları sağlık nedeniyle daha dozunda tutabilmek için önlemler alıp doğru bir uyumlamaya geçmiş olmaları. Şimdi baktığımız zaman bunları yapmak için orada olmamız gerekmiyor. Ama ne gerekiyor biliyor musunuz?
Kendimizin düşüncelerinin esnemesine şans vermemiz gerekiyor. İşte ben kendimle alakalı ne kadar çok yeniye açığım, yeni düşünceyi hayatıma çekebiliyorum derken bile hala tuzakların içinde olduğumu, hala eski kalıplarımın hayatıma hakim olduğunu gördüm. Düşünsenize bu durumda yeniyi ne kadar çok hayatımıza çekebiliriz? Oysa özellikle de bu dönemde, hayatımızın bu kadar kaosa boğulduğu bu dönemde yeniye çok ihtiyacımız var. Hadi gelin bu hafta bir şey yapalım. Hayatınızda ne olursa olsun, küçücük bir şey bile olsa bir şeyi değiştirin. İmkansız denen bir şeyi değiştirin. Yaşamaktan daha zevk alır hale gelin. Bırakın yaşam size hizmet eder olsun. Hoşça kalın.